Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Elif? Elif nerede?
Oğlum ne demek nerede? Sen almaya gittin ya Elif'i.
Nerede olabilir?
Kaçtım yoksa? Anam bir şey mi oldu kıza?
Yok canım, burada bir yerdedir.
Aziz aslan benim.
Nerede oğlum karın? Git bul karını.
Azat! Azat dur oğlum, bir şey yok, dur. Azat!
Azat abi!
Şşş! Nerede?
Ne yapıyorsun oğlum?
Elif nerede? Nereye götürdünüz Elif'i?
Elif nerede ne demek? Yok mu Elif?
Dede, Azat abime bir şey olacak mı?
Hı. Hiçbir şey olmayacak gülüm. Sen canını sıkma. Herkes iyi. Hı? Melike.
Hadi gülüm gel biz odaya gidelim.
Sonunda yaptın yapacağını Azize. Ama dur. Eğer o kız bu gece buraya gelmesin, senin de gidecek yerin olmayacak.
Oğlumu yolladın oraya. Oğlumu ölmeye yolladın.
Bir Aslan Bey kızı için oğlumu, oğullarını mı öldürteceksin bana?
Handan! O bir Şadoğlu. Senin oğlun. Kimseye sormadan o kızı alıp buraya getirdiğinde o bir Şadoğlu oldu. Aileden biri. Sevsen de sevmesen de artık o bizden biri. Ne yapsaydım yani? Azize'nin elinden bıraksaydım.
Bıraksaydın! Hmm. Bıraksaydın! Benim oğlum öleceğine o kız bu evden gitsin. Allah şahidim olsun ki eğer olur da o kız bu eve geri dönerse onu gönderene kadar durmayacağım.
Handan, gebesin. Bak, sen bu işlere karışmayacaksın. Eğer sözümden dışarı çıkıp bu işlere karışırsan...
Ne yaparsın? Ne yaparsın ha? Bunca yıllık gelinini baba ocağına geri mi yollarsın? Ha? Birisi benim oğlumu incitmeye, hırpalamaya, hele ki benim evladımı öldürmeye kalkarsa ben bir köşede boynumu büküp de ağlamam. Dikilirim karşısına. Benim canıma mı mal olacak? Olsun. Evladım yaşasın bana yeter.
Yaren, al ananı odasına götür.
Benim kocamla oğlum şu kapıdan içeriye girene kadar bu avludan milim kıpırdamayacağım. Hiç kimse bana dokunmasın.
Allah! Allah!
Çekil.
Gelin bakalım Şadoğulları.
Babaanne!
Elif Şadoğlu nerede? Elif! Elif! Elif neredesin Elif?
Azat. Babaanne.
Elif'i zorla mı getirdin buraya?
Sırf benim canımı yakmak için onunla evlenen adamla mı bırakacaktım? Düşmanla mı kalsaydı?
Biz senin düşmanın değiliz Aziz Aslan Bey. Senin en büyük düşmanın yine sensin. Hatta sen kendi ailene bile düşmansın.
Sen kim oluyorsun da Elif'in hesabını soruyorsun benden?
Ben Elif Şadoğlu'nun kayınpederiyim. Buraya da gelinimi almaya geldim. Ya getir ya ben gidip kendim alırım.
Babaanne. Elif nerede?
Sen önce üstüne düşeni yap. Evini düşmandan temizle. Elif güvende, buraya kendi isteğiyle geldi.
Yalan söylüyorsun.
Azat! Azat!
Yeter! Yeter! Durun artık, yeter!
Elif!
Elif! Yapma! Yeter artık, dayanamıyorum! Susun! Hiçbiriniz gelmeyin!
Tamam, tamam Elif.
Yeter artık, susun artık, yeter! Aziz Aslan Bey! Bütün bunların hepsinin sebebi sensin! İçin o kadar nefretle dolu ki! Bu intikamı asla bitirmeyeceksin. Ama belki ben ölürsem biter.
Elif, Elif, Elif bak ben buradayım. Bak seni almaya geldim. Haydi, haydi in oradan aşağı.
Elif'in ne olursun. Hadi.
Abicim, abicim hadi in oradan.
Yaklaşmayın! Yaklaşmayın!
Elif bak bana, bana bak. Bana bak Elif. Hiçbir şey düşünme, sadece bana bak, tamam? Bak. Ben buradayım. Seni almaya geldim. Hadi, hadi lütfen in oradan aşağı.
Git Azat. Git. Bitsin bu yaşanan kötülükler. Ben artık insanların sürekli üzülmesine, her an ölümle burun buruna yaşamasına dayanamıyorum.
Bitecek. Bitecek artık, kötü bir şey olmayacak. Elif sana söz veriyorum. Yalvarırım in oradan aşağı.
Elif! Yapma kızım!
Elif.
Bir şey yapmayacak mısın? Bitti. Vazgeçtim intikamından demeyecek misin? Ölsün mü? Senin intikamın için ölmesine göz mü yumacaksın?
Bak artık senin üzüleceğin hiçbir şey olmayacak. İzin ver. İzin ver geleyim yanına ha.
Bu intikamı bitireceğim Azat. Bitecek. Bu nefret sadece senin eserin babaanne. İntikamının eseri. Madem istediğin bir can, o canı o zaman ben vereceğim sana.
Hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Sen can vermeyeceksin. Kimse vermeyecek. Unuttun. Biz bu yola ölmek için değil, yaşamak, hatta yaşatmak için çıktık. Vay en başta da sen. Aileni karşına almak pahasına çıktın. Ben de tuttun elinden, çektin o yola. Şimdi vazgeçemezsin Elif. Bak senin can vermen değil. O koca yüreğin durduracak bu intikamı. Sevmek yetecek Elif.
Sevmek yetmiyor Azat. Senin o kocaman dediğin yürek var ya, ne bu intikamı bitirmeye yetti, ne de senin beni sevmene.
Yetecek. Yetecek, ben de seni seveceğim. Deneyeceğim. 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 Bak, bak bana. Bana bak.
Sevmek böyle bir şey değil Azat.
Denerim. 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 Bile isteye denerim. Bak, çabalarım, sana söz veriyorum. Sen şimdi sanıyorsun ki sen can verirsen babaannen duracak. Durmayacak Elif, durmayacak. Seni de katacak intikamına. Yalvarırım beni bununla yaşamak zorunda bırakma Elif. Belki başarırım. Ha? Senin sevginle ben de iyileşirim. Belki ben de seni severim.
<laughs> Bu söz verebileceğim bir şey değil. Sevgi insanın yüreğine böyle düşmez.
Abicim. Abicim hadi in oradan. İn konuşalım bak ben sana söz veriyorum. Her şey senin istediğin gibi olacak.
Olmayacak.
Elif nereden biliyorsun? Denemedin ki. Hani hayallerin vardı? Umutların vardı.
Benim artık ne bu intikamın biteceğini, Senin beni seveceğine dair umudum yok.
Elif, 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 Elif! Yaşayacağız, sen yaşayacaksın. Beraber yaşayacağız. Her şey hayal ettiğin gibi olacak. Bundan sonra hayatımız senin istediğin gibi olacak. Ha?
Artık çok geç.
Elif! Elif!
Bırak! Bırak beni!
Bırak! Bırakmam! Bırakmam, bırakmayacağım. Bırakmayacağım. Bırakmayacağım seni. Evimize gideceğiz. Evimize gideceğiz.
Kesin önünü. Kesin kapıyı. Kapatın.
Neyi kesiyorsun ya? Neyi? Çekil. Çekil.
Açılsın herkes.
Çekilin lan.
Dalın. Açın yolu. Arabayı çekin çabuk.
Gidemezler bir an.
Sen bu işe karışmayacaksın. Elif senin yanında ölmeyi seçti. O zaman bırakacaksın, yaşayacağı hayata gidecek. Reyyan, Reyyan. Reyyan dur gitme. Gitme.
Sana demiştim. Bu intikamı bitir dedim. Sana sandalye ayıracağım yanımda. Gel otur dedim. Yapamadım. Bugün değil ama başka bir gün bir sevdiğimizi kaybedeceğiz Miran. Ben o günü durdurmak için uğraştım. Ama sen bu intikamı bitirmedikçe biz o günü durduramayacağız. Ben bunu bile bile seninle kalamam. Seni seviyorum. Çok seviyorum. Ama kalamam.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.